Merhaba çocuklar. Bugün kesirlerle ilgili problem çözmeye devam edeceğiz. Hazırsanız başlıyoruz. Ekin 28 bilyenin 1/4'ünü yani çeyreğini arkadaşına verdi. Ekin'in kaç bilyesi kalmıştır? Çocuklar, bir önceki dersimizde bütünün parçalarını yani kesirleri gösteren sayıları öğrenmiştik. 1/4 de bir bütünün 4 parçaya ayrıldığını ve ayrılan bu 4 parçanın birinin kullanıldığını ifade ettiğini söylemiştik. Bu problemimizde Ekin'in 28 tane bilyesi var ve bu 28 bilyesinin çeyreğini yani 4 parçasından birini arkadaşına verdiğini ve Ekin'in kaç bilyesi kaldığını bulmamız gerekiyor. 1/4 çeyrek demektir. Çeyreği bulmak için ise ne yaparız? Nesne sayısını 4'e böleriz. Çünkü burada da zaten 4'e bölündüğünü ifade ediyor. Anahtarımız burada çocuklar. Bir bütünde 4 çeyrek olduğu için 4'e bölmemiz gerekir. Çeyreği bulmak için nesne sayısını 4'e böleriz. Bunu unutmuyoruz çocuklar. Şimdi Ekin'in kaç bilyesi kaldığını bulmak için işlemlerimizi sırasıyla yapalım. Ne yapacağız? Ekin'in 28 tane bilyesi var. 28'i kaça böleceğiz çocuklar? Zaten burada da belli 4'e bölünüyor. Çeyreği bulmak için 4'e bölünür. 4'e bölüyoruz. Şimdi ne yapıyoruz? 28'e kadar 4'er 4'er sayıyoruz. Evet, sayalım birlikte. 4, 8, 12, 16, 20, 24, 28. Kaç sayma yaptık? 7. Ne yapıyoruz? 7'yi yazıyoruz. 7 kere 4, 28 yazıyoruz ve çıkarıyoruz değil mi çocuklar? Evet, şöyle. Evet, 4 kere 7, 28 dedik. Ve 8'den 8 çıktı, 0 kaldı. 2'den 2 çıktı, 0 kaldı. Şimdi Ekin kaç bilye vermiş? Biz Ekin'in verdiği bilyeyi bulduk çocuklar. Çünkü 1/4'ünü arkadaşına verdi diyor. Bu verdiği. Bunu verdi yazıyoruz. Şimdi Ekin'in kalanını bulmamız gerekiyor. Kalanı bulmak için de zaten çıkarma işlemi yapıyoruz. Ne yapacağız? Ekin'in 28 bilyesi vardı. 7 tanesini verdi. Ne yapıyoruz o zaman? 28'den 7'yi çıkaracağız değil mi çocuklar? Şunu şöyle alalım. Evet, 28'den kaçı çıkaracağız? 7'yi. Evet, 28'den 7'yi çıkarıyoruz. Evet çocuklar, 28'den 7'yi çıkarırken adım adım çıkarma yapabiliriz. 8'den 7 çıkarsa kaç kalır? 1 kalır değil mi? 2 de aşağıya gelir. Evet.
Şöyle. Çocuklar burada biraz sıkıntılı oluyor. Onun için kusura bakmayın. Evet. Kaç bilyesi kalmıştır? 21. Ne diyoruz? Bilyesi kalır. Yanına mutlaka yazacağız değil mi? Evet. Bilye kalır yazıyoruz. Evet. 21 bilyesi kalmıştır Ekin'in. Evet çocuklar, böylece problem çözerken artık kesir sayılarını kullanıyoruz değil mi? Devam edelim. Gökay 12 şekerin 1/4'ünü yani çeyreğini Özgür'e verdi. Gökay'ın kaç şekeri kaldı? Evet, Özgür Gökay'ın kardeşi galiba. Gökay 12 tane şekeri 4 eş parçaya ayırıyor ve bir parçasını veriyor. Biz şimdi bir parçayı bulacağız. Yani çeyreğini bulacağız. Ne yapmamız gerekiyor? Çeyreği bulmak için 4'e böleriz değil mi nesne sayısını? 12'yi ne yapıyoruz? Hemen 4'e bölüyoruz. Evet. 12'nin içinde kaç tane 4 var? Sayıyoruz. 4, 8, 12. 3 sayma yaptığımıza göre 3 tane vardır. 3 kere 4, 12'dir. 3 tane 4'ü sayıyoruz, 12 yapıyor değil mi çocuklar? Çıkarıyoruz. 2'den 2 çıktı, 0 kaldı. 1'den 1 çıktı, 0 kaldı. Evet, Gökay kardeşine yani Özgür'e kaç tane şeker vermiş? 3 şeker verdi çocuklar. 3 şeker verdi yazıyoruz buna. Evet, buna verdi diyoruz çocuklar. Verdi demezsek olmaz. Bu verdiği, şimdi kalanı bulacağız. Gökay'a kalanı. 12 taneydi. Kaç tanesini verdi? 3 tanesini verdi. Ne yapacağız? 12'den ne yapıyoruz çocuklar? 12'den 3'ü çıkaracağız değil mi? 12'den 3'ü çıkaracağız. Evet. 12'den 3 çıktı diyeceğiz. Evet, 12'den 3 çıkarsa kaç kalır? 12'den 3 tane geri sayalım çocuklar. 12'den 3 tane geri saydığımızda birlikte sayalım mı? Hadi bakalım. Unutmuş musunuz yoksa? Evet, 12'den 3 tane geri sayıyoruz. 11, 10, 9 değil mi? Evet, 9 kalır. Evet, Gökay'ın kaç tane şekeri kalmıştır? 9 şekeri kalır yazıyoruz. Evet çocuklar. Gördüğünüz gibi bazı problemlerde ne yapıyoruz? Birden fazla işlem yapmamız gerekiyor. Soruda ne diyorsa onu dikkatli okuyoruz ve isteneni yapıyoruz. Devam edelim çocuklar problem çözmeye.
Evet, şimdi Zeynep Ada var. Zeynep Ada 24 sayfa kitap okudu. Ablasının okuduğu ise Zeynep Ada'nın 1/4'ü, yani 4'te 1'i nedir? Çeyreği kadardır. Ablası kaç sayfa okumuştur? Evet, şimdi ablasının okuduğu Zeynep'in okuduğunun 4 parçasından birisi kadar, yani çeyreği kadar. Ablasının kaç sayfa kitap okuduğunu bulmak için Zeynep'in okuduğu kitabın sayfasının çeyreğini bulmamız yeterli. O zaman Zeynep 24 okumuşsa ablası da bunun çeyreği olduğuna göre 24'ü 4'e bölerek çeyreği bulduğumuzda ablasının okuduğunu da buluruz. 24'ün içinde kaç tane 4 vardır? Sayalım mı? Sayalım. 4, 8, 12, 16, 20, 24. Kaç sayma yaptık? 6. O zaman 6 yazıyoruz. 6 kere 4, 24. Hemen yazıyoruz ve çıkarıyoruz. 4'ten 4 çıkarsa 0, 2'den 2 çıkarsa 0. Evet, Zeynep'in ablası Zeynep'in okuduğunun çeyreğini okumuştur. Zeynep 24 ise 24'ün çeyreğini bulduk. O da 6 sayfa okumuştur. Evet. Zeynep'in ablası 6 sayfa okumuş. Zeynep ise 24 sayfa okumuştur. Devam edelim çocuklar problem çözümüne. Nasıl? Eğlenceli değil mi problem çözmek? Bizler artık birer problem çözer olduk. Harikasınız. Şimdiki problemimizde babamın yaşının 1/4'ü yani çeyreği demektir. 8'dir. Babamın yaşının çeyreği 8'dir. Ben babamdan 24 yaş küçüğüm. Benim yaşım kaçtır? Çocuklar bu problemde önce babamızın yaşı verilmiş, verilmemiş ama çeyreği verilmiş. İpucumuz babamızın yaşının çeyreği 8. Önce babamızın yaşını bulmamız gerekiyor. Değil mi çocuklar? Sonra kendi yaşımızı bulmamız lazım. O zaman önce babamızın yaşını bulalım. Bir sayının çeyreği verilmişse o sayının çeyreğinin verilen çeyreğin tamamını bulmak için, yani sayının tamamını bulmak için ne yaparız? O verilen çeyreği 4 ile çarparız. Çünkü bir bütünün içinde 4 tane çeyrek var. O zaman babamızın yaşının çeyreği kaçmış? 8. O zaman ben ne yapacağım şimdi? 8 ile kaçı çarpacağım çocuklar? 4'ü çarpacağım değil mi? Evet. 8 ile 4'ü çarpıyorum. 4 tane 8 ya da 8 tane 4. 8 tane 4 sayıyoruz çocuklar. Sayalım. 4, 8, 12, 16, 20, 24, 28, 32. Kaçmış efendim? 32. Baba 32 yaşında. Bu kimdir çocuklar? Babanın yaşı. Bunun babanın yaşı yazıyorum.
Bulduğumuzu yazmamız gerekiyor. Babanın yaşı 32. Şimdi kendi yaşımı bulmak için ne yapacağım? Babamın yaşından 24 yaş küçükmüşüm. Bakın 24 yaş küçük. Bu nedir? Küçük demek ne demektir? Eksi demek değil mi? Az demektir. 24 yaş küçük olduğuna göre 32'den yani babamın yaşından ne yapacağım? Babamın yaşından kendi yaşımı çıkaracağım. Babamın yaşından neyi çıkaracağım? 24'ü çıkaracağım ki kendi yaşımı bulabileyim. Evet, şimdi ne yapıyoruz? 32'den 24'ü çıkaracağız. Evet. 32'den 24'ü çıkarmak için ne yapıyoruz çocuklar? Önce birliklerden birlikleri çıkarıyoruz. Onluklardan onlukları bakıyoruz. 2'den 4 çıkmaz. Ne yapıyoruz? Gidiyoruz bir onluk alıyoruz. Burası 12 olur. 12'den 4 çıkarsa kaç kalır çocuklar? 12'den 4 çıkarsa 8 kalır değil mi? Evet, 12'den 4 çıkarsa 8 kaldı. Burada 2 kalmıştı. 2'den 2 çıkarsa 0 kalır. Demek ki çocuklar babamızın yaşı 32'ymiş. Babamızın yaşından 24 yaş küçük olduğum için ben kaç yaşındaymışım? 8 yaşındayım. O zaman ne yapıyorum? 8 yaşındayım. 8 yaşındayım diye yazdığımda olay bitmiştir. Problemi çözdüm. Evet çocuklar, siz de evde babanızın yaşıyla, kendi yaşlarınızla, kardeşinizin yaşlarıyla bu tür problemler hazırlayıp kendi kendinize de ailece yapabilirsiniz. Eğlenceli olur. Evet, şimdi Hira ile ilgili bir sorumuz var. Hira arkadaşımızın 20 kalemi varmış. 20 kaleminin 1/2'sini yani yarısını ablasına, 1/4'ünü yani çeyreğini de arkadaşına verdi. Hira'nın kaç kalemi kalmıştır? Şimdi burada bakın bir yarısı var, bir de çeyreği var. Bir bütünün yarısını bulmak için onu 2'ye böleriz değil mi? Çeyreğini bulmak için de 4'e böleriz. Şimdi Hira'nın 20 tane kalemi var. Bunun yarısını ablasına veriyor. 20 kalemin çeyreğini de arkadaşına veriyor. O zaman önce ablasına verdiğini bulalım. Bunun için ne yapacağız? 20'yi kaça böleceğiz? 4'e bölüyoruz değil mi çocuklar? Evet, 20'yi 2'ye bölerek ne yapacağız? Yarısını bulacağız. 20'nin 2'ye böldüğümüzde 20'nin içinde 10 tane 2 vardır değil mi? 2 kere 10, 20 yapar. Şimdi ne yapıyoruz? Çıkarmasını yapıyoruz. 0'dan 0 çıkarsa 0 kalır. 2'den 2 çıkarsa 0 kalır. Evet, bu 10 tane kimindir çocuklar? Ablasına verdiğidir. Bu ablasına. Bunu abla yazıyoruz kısaca. Bu ablanın.
Şimdi ne yapacağız? 20'yi 4'e bölerek arkadaşına verdiğini bulacağız. Yani çeyreğini bulacağız. Evet, 20'yi bu defa kaça bölüyoruz? 4'e bölüyoruz. 20'nin içinde kaç tane 4 var? Bunu yapa yapa öğrenmiş olmalıyız artık. 5 tane var değil mi? 5 kere 4 20. Ne yapıyoruz? Hemen 20'yi yazıyoruz ve hemen çıkarıyoruz. 0'dan 0 çıkarsa 0 kalır. 2'den 2 çıkarsa 0 kalır. Bu da nedir? Arkadaşına verdiği. Buna da arkadaş diyoruz kısaca. Şimdi Hira 10 kalem arkadaşına verdi. 10 kalem ablasına verdi. 5 kalem de arkadaşına verdi. Şimdi acaba Hira'nın kalemlerinden ne kadar azalmış oldu? Toplam ne kadar? Bunu bulmak için ne yapacağız çocuklar? Hira'nın verdiklerini bir araya getiriyoruz. Yani topluyoruz. 10'la 5'i topluyoruz. 5 arkadaşına verdi ya, 5'i topluyoruz. 10'la 5'i topladığımızda kaç yapar? Herkes biliyor zaten. 15 yapar değil mi çocuklar? Evet. Şimdi ne yapıyoruz? 15. Bu nedir Hira'nın verdikleri? Bunun önüne ben kısaca ne yazacağım biliyor musunuz? Verdikleri yazacağım. Buna verdi diyorum ben. Bu verdi. 15 tane verdi. Şimdi kalanı bulmamız için ne yapacağız? Bu verdiklerini toplam kalemden çıkaracağız. Yani 20'den ne yapıyoruz? 15'i çıkarıyoruz. Evet, 20'yi yazıyoruz. Evet, sonra 15'i çıkarıyoruz değil mi çocuklar? Evet, 20'den 15'i çıkaralım. 0'dan 5 çıkmaz değil mi? Buradan bir 10'luk alırız. 10'dan 5 çıkarsa 5 kalır. Burada 1 kalmıştı. 1'den 1 çıkarsa 0 kalır. Evet çocuklar. Şimdi Hira'nın kaç tane tokası kaldığını bulduk. Kaç tokası kalmış Hira'nın? Pardon, kalem. Hep toka dedim ben buna. Evet, kalem. Kaç kalemi kalmıştır? 5 kalemi kalmıştır. Evet, 5 kalem kaldı diyoruz çocuklar. Problem çözümüne yine devam edelim çocuklar. Yarısı yani 1 bölü 2'si 9 olan sayının 5 fazlası kaçtır? Çocuklar, bir sayının eğer yarısı veriliyorsa onun tamamını bulmak için 2 ile çarparız. Bu değişmez bir kuraldır çünkü bir bütünde 2 tane yarım vardır. Ne yapacağız şimdi? Biz 9 ile 2'yi çarpacağız değil mi?
Evet. 9 kere 2 18 yapar. Şimdi ne yapacağız? 18'in 5 fazlası. O zaman ne yapıyoruz? 18 ile 5'i topluyoruz. 18'in üzerine 5 tane eklediğimizde kaç yapar çocuklar? 23 yapar. Değil mi çocuklar? Böylece ne yaptık? Yarısı 9 olan sayının 5 fazlasını bulduk. Evet çocuklar. Bundan sonra çalışmalarınızda daha dikkatli, daha hızlı olmak için sayılarla bol bol pratik yapalım çocuklar. Evde ailemizle birlikte problemler, sayılar üzerinde çalışalım ve kendimizi geliştirelim. Hepinize sağlıklı, mutlu günler diliyorum. Görüşmek üzere çocuklar. Kendinize iyi bakın.